Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Inkscape'de ikinci ders, e, dersi yapacağız. İNKSCAPE kurulumunu nasıl indireceğimizi, nereden indireceğimizi e, ilk dersimizde bahsettik. Eğer e, siz henüz Inkscape'i indirmediyseniz ve ilk defa bu videoyu izliyorsanız e, sağ üstte bırakacağım e, bildirim kısmına tıklayarak, orada çıkan yazıya tıklayarak ilk videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu e, dersimizde sayfa düzeninden, sayfa seçenekleri hakkında, belge seçenekleri hakkında konuşacağız ve katmanlar üzerine e, yoğunlaşacağız. Yani bu dersimizin özeti sayfa seçenekleri hakkında bilgimiz olacak ve katmanlar hakkında bilgimiz olacak arkadaşlar. Şimdi e, Inkscape'i açtığımız zaman böyle bir sayfayla karşılaşacağız. Normal sayfamız aslında e, bir A dört kağıdı ölçüsünde dikey olarak, dikey formatında gelmektedir. Biz yatay olarak çalışmak isteyebiliriz ya da A dört değil A üç, A beş gibi sayfa düzeniyle çalışmak isteyebiliriz. Ya da e, milimetre cinsinden, milimetre birimi olarak, hatta piksel formatında, piksel e, birimi olarak biz kendimiz özel ölçüler, özel boyut e, değerleri vererek öyle bir sayfa tasarlayabiliriz. Peki bu işlemi nereden ve nasıl yapıyoruz? Sol üstte bulunan dosya kısmını seçiyorsunuz. Burada belge seçenekleri bulunuyor. Belge seçeneklerine giriyorsunuz arkadaşlar. Bunu aynı zamanda Shift Ctrl D kısa yol tuşuyla da açabilirsiniz. Burayı açtıktan sonra burada varsayılanın A dört olduğunu zaten görebilirsiniz. iki yüz ona iki yüz doksan yedi milimetre cinsinden. Şu an varsayılan sayfamız bu. Burada farklı sayfa e, formatları, boyutları mevcut. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. İşte piksel cinsinden olanlar var, milimetre cinsinden olanlar var vesaire. Kendiniz özel boyutlar da sunabilirsiniz. Bunu da özel boyut kısmından genişlik ve yükseklik olarak veriyorsunuz. Burada önemli olan şey, örneğin siz piksel cinsinden veriyorsanız birimler kısmından arkadaşlar burayı piksel yaptıktan sonra değerleri verin. O şekilde uygulayın. Mesela bin dört yüz kırka piksel cinsinden dokuz yüz olsun. Bunu yaptıktan sonra yönlendirme kısmı dikey ya da yatay. Bu da arkadaşlar sayfamızın, şöyle göstereyim. Dikey yaptığımda sayfamı dikey olarak gösteriyor. Yatay yaptığımda var olan sayfamı yatay olarak gösteriyor. Bunu kapatayım. Uygula ya da e, tamam gibi bir seçeneği yok. Bu işlemi yaptıktan sonra direkt sayfanız o formata gelecektir. Şimdi bizim sayfamız arkadaşlar bin dört yüz kırka dokuz yüz piksel formatında oluşturduk.
Sayfamızı tam ekrana odaklamak için arkadaşlar şurada bulunan e, şu seçenekte sayfa pencereye sığacak kadar yaklaştır seçeneğine tıkladığınızda var olan sayfanız pencerenize tam bir şekilde gelecektir. Diğerlerini de ilerleyen derslerde konuşacağız. Şimdi biz dedik ki katman konusuna değineceğiz. Katman yapmamız lazım. Ve burada önemli olan şey şu. Burada çizeceğimiz objeler, e, üzerinde oynayacağımız objeler aslında bize milimetrik cinsten gelecektir. Bunu şurada arkadaşlar piksel olarak değiştirelim ki bundan sonra sayfamızın üzerinde yapacağımız tüm obje çalışmalarımız piksel formatında bize görünsün ve onların boyutlarını piksel formatında değiştirelim. Şimdi ben burada üç adet çember e, çiz, çizeceğim. Bunu normalde hiçbir şeye basmadan mouse'umun sol kliğine basılı tutarak çizdiğimde bu şekilde e, eni ve boyu eşit orantılı bir şekilde görünmeyecektir. Bunu delete tuşuyla siliyorum. Ben eni ve boyu tam olan düzgün bir e, çember çizmek istiyorum. Bunun için arkadaşlar kontrol ve alt tuşuna basılı tutarak çizeceğiniz çember eşit bir şekilde gelecektir. Tabii bu e, kısa yollar ve objeler üzerindeki özellikler, neyi nasıl yapacağımızı e, ilerleyen derslerde, ilgili e, ders eğitim setlerinde daha detaylı inceleyeceğiz. Şu an bunun da bilgisini vermek istedim. Burada bir adet çizdim. Ben bundan üç adet yapacağım. Kontrol D tuşuna basarak bunu klonluyorum arkadaşlar. Ve Kontrol D'ye basarak bir tane daha klonlamış oldum. Şimdi bunları şu şekilde yerleştirelim. Bunun rengi yeşil kalsın. Bunun rengini şuradan mavi yapıyorum. Bunun rengini ise kırmızı yapıyorum. R G B formatında olsun. Ve ben bunları arkadaşlar şu şekilde birbirinin üstüne kesişecek şekilde yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuradaki sahneye baktığımız zaman aslında biz neyi görüyoruz? Diyoruz ki şöyle baktığımızda yeşilin en altta olduğunu, ondan sonra kırmızının, ondan sonra da mavinin geldiğini. Yani mavi en üstte, yeşil en altta, kırmızı ise arada. Bunu şuradaki kesişimlerden fark edebiliyoruz. Şurada seçme imlecimiz var. Bunu seçtikten sonra boş bir yere tıklayalım. Ee, ben yeşili ortaya getirmek istiyorum. Kırmızı alta gitsin, en alta gitsin. Yeşile bir defa tıklıyorum ve şurada bulunan dört tane seçenek var. Bunlar bizim katmanlar ile ilgili yapacağımız tüm işlemlerde sıklıkla kullanacağımız araçlar. Burada en alta gönderme, En aşağıya ya da bir basamak aşağıya, bir basamak yukarıya ya da en yukarıya, en üste çıkarmak için seçenekler mevcut. Bunları sıklıkla kullanacağız. Ne demiştik? Yeşil ortada olsun. O zaman benim yeşili ne yapmam lazım? Bir basamak yukarıya çıkarmam lazım. Ne olacak o zaman? Kırmızı aşağıda kalacak. Maviye hiçbir şey olmayacak. Yeşili seçmiştim. Şurada bir basamak üste çıkar dediğimde gördüğünüz gibi kırmızı en alta, yeşil onun üstüne, mavi ise en üstte göründü. Şimdi kırmızıya tekrar boş bir yeri tıklayarak kırmızıya tekrar seçiyorum bir defa. En üste tık, en üste çıkar seçeneğini seçtiğimde bakın bu sefer ne oldu? Bir kere tıkladığımda en üstte kırmızı geldi. Sonra mavi, sonra da yeşil göründü. Ya da şuradan maviyi seçerek en alta gönder seçeneğini tıkladığımda maviyi en alta gönderdi. Sonra yeşil, sonra da zaten kırmızı geliyor. Burada en aşağıya göndermek için bunu tıklamak ya da en üste çıkarmak için şunu seçmek yerine şu aradakileri kullanarak da bu işlemi yapabiliriz. Örneğin kırmızıyı en aşağı, şunu bir, bir basamak aşağı indire indire en aşağıya gönderebiliriz. Bir kere tıkladım. Bakın yeşilin üste geldi. Mavinin e, üstünde, yeşilin altında. Bir basamak daha tıkladım. Bu sefer ne oldu? Kırmızı en alta gitti. Sonra mavi, sonra yeşil. Yeşili seçiyorum. Bir basamak aşağı indirdim. Bakın mavi üste geldi. Bir basamak daha aşağı indirdim. Bu sefer ne oldu? Yeşil en aşağıda oldu. Aynı şeyi yukarıya çıkarma işlemiyle de yapabiliriz. Bu sefer ne olacak? Kırmızı öne gelecek değil mi? Kırmızıyı seçtim. Tıkladım. Bakın kırmızı öne geldi. Ya da yeşili seçin. Bir kere tıkladım. Mavinin önüne geldi. Bir kere daha tıkladım. Kırmızının önüne geldi arkadaşlar. Ee, bu sayede katmanlar konusunu e, özetlemiş olalım. Farklı objelerin kesişiminde e, biz örneğin bir harita yapıyoruz. Bir e, alan yapıyoruz. İşte o görselde mesela ağaçlar var. <clears throat> Zemin var ve ağacın önünde birisi var. Çizdiğimiz zaman e, karakterimiz ağacın önünde değil arkasında olabilir. İşte onu düzeltebilmek için bu e, katmanlar konusuna hakim olmak lazım. Bunu da burada söyledikten sonra derste ne yaptığımızı kısaca özetleyelim ve sonlandıralım. E, belge seçeneği, sayfamızı, yani belgeden kastım sayfamızı arkadaşlar. Şu gördüğünüz e, dikdörtgen şeklinde bir çizgi var. Bu bizim sayfamız oluyor. Çizimlerimizi bu sayfanın içerisinde yapıyoruz.
İşte burada e, belge seçeneklerimizde sayfamızın boyutunu en ve yükseklik olarak, yükseklik ve genişlik olarak boyutunu piksel, milimetre cinsinden nasıl vereceğimizi öğrendik. Tekrar edelim, dosya kısmından belge seçeneklerine tıklayarak yapıyoruz bu işlemi. Ya da varsayılan orada sayfa boyutları var. A dört, işte A üç gibi, A beş gibi. O formatları otomatik olarak seçebiliriz. Onun dışında yine belge seçenekleriyle ilgili önemli bir şey, sayfamızın yatay mı yoksa dikey mi olacağını konuştuk. Onun ardından arkadaşlar katmanları konuştuk. Burada obje çizimleri vesaire ilerleyen derslerde daha detaylı değineceğiz ama burada yine bir not olarak sunmuştum ben. Mesela örneğin bir çember çizecekseniz, böyle düzgün bir çember çizecekseniz C T R L sol altta klavyenizde en köşede olması gerekiyor. C T R L diğer adıyla kontrol tuşuna basılı tutarak alt space yani boşluk tuşunun solunda olur o da. Alt tuşuna da basılı tutuyorsunuz. Bu ikisine basılı tutarak siz çemberinizi çizerseniz e, düzgün bir şekil, düzgün bir obje elde edeceksiniz. Bunu da e, sizlere bir dipnot olarak sunalım. Yine ilerleyen derslerde e, ilgili konuya geldiğimizde, ilgili derse geldiğimizde daha detaylı işleyeceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz ve bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Ee, görüşmek üzere.